Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, Almanya tarihi bir karar aldı. Almanya sığınmacı başına yedi bin beş yüz euro ödeme yapacak. Almanya Başbakanı Olaf Scholz yapmış olduğu son dakika açıklamasına göre eyaletler eğer bir sığınmacıyı kabul ettiyse eyalete yedi bin beş yüz euro ödeme yapılacak. Bununla ilgili olarak eyaletler merkezi hükümetten, yani federal hükümetten on bin euro istemişti. Federal hükümet ise yedi bin beş yüz euroya karar kıldı. Kıymetli izleyicilerimiz, özellikle ana vatanımız Türkiye'den buraya, Almanya'ya gelmek isteyen vatandaşlarımızın sayısının çok olduğunu biliyoruz. Sığınmacı olarak, mülteci olarak bunun yanı sıra iş başvurusunda bulunan, çalışmak isteyen, turist vizesi alıp buraya gelip iş bulup kalıcı olmak isteyen yüz binlerce vatandaşımız var. Şu anda Avrupa'ya İran, Irak, Pakistan, Afganistan üzerinden çok büyük bir akım var. Bu ülkelerden göçmenler geliyor. İşin tuhaf yanı şu arkadaşlar. Almanya'daki en kalabalık nüfus biziz. Türkler yaklaşık beş buçuk milyon. Göçmenler yani. Göçmenler içerisinde en kalabalık nüfusuz. Bu ülkenin kalkınmasına Türkler çok büyük katkılar sağladı, sağlamaya devam ediyor. Ancak Almanya artık Türk görmek istemiyor. Eğer görmek isteseydi şu anda milyonlarca kişi Almanya'ya gelmek için can atıyor, kalifiye, diplomalı ve işinde usta olan kişiler. Ancak ne yaptı Almanya? Hindistan'a ve Brezilya'ya gitti. Bu ülkelerle işçi anlaşmaları yaptılar. Önümüzdeki yıldan itibaren Hindistan'dan ve Brezilya'dan çok sayıda işçi Almanya'ya gelecek. Biz neden aldı demiyoruz ama Türklere böylesine bir muamelenin yapılmasını doğru bulmuyoruz. Değerli izleyicilerimiz, şimdi geldik çok çok önemli bir başka habere. Hem kendiniz için hem de eşiniz için geleceğe dair bir adım atmak istiyor musunuz? Özellikle hanımlara sesleniyorum. Türkiye'de emekli maaşınızın olmasını ister misiniz? Türkiye'de kendinizi garanti altına almak ister misiniz? Geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi, hiç sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilir, emekli maaşı alabilirsiniz. Hanımlara söylüyorum, şu an yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi emekli olma hakkınız var.
Peki Türkiye'ye gitmeden emeklilik işlemlerinizi nasıl yaptıracaksınız ve nasıl emekli olacaksınız? İşte şimdi bu büyük fırsatı anlatıyorum. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de tüm işlemlerinizin yapılması için sadece yüz elli euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. üç dört kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak.
Ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. üç dört bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.